Geliyor. Geç. Serenay Hanım merhabalar, nasılsınız?
Bugün ne oluyor ya? Hayırdır size?
Serenay Hanım, yaz bitti, yeni bir hayat, pandemi neler bekliyor sizi?
İyi.
Alice olacak mı bu sene?
Vallahi şu an biz de beklemedeyiz. Bir belirsizlik var. İnşallah hayat normale dönerse özledik, yapacağız.
Bergen iptal oldu haberleri var.
Kapıyı tutuyor ya. <laughs>
Pardon. Ber Konuşmasak mı biraz ya?
Evet, şu anda pandemiden dolayı gerçekten hala bir belirsizlik var. Ben de bilmiyorum. Ee, yani bütün işlerimiz ertelendi, durdu. Bakalım yani zamanla.
Bu Bergen projesi pandemiden dolayı mı ertelendi? Öyle mi?
E tabii ki şu an çalışamıyoruz, e, hazırlık da yapamıyoruz. Aynen o yüzden.
Çok uğraştınız, çok çalıştınız. Biz sizde bir burukluk oldu mu bundan dolayı?
Yok, bir burukluk değil yani, her şey hayırlısıyla doğru zamanında olacaktır zaten. Şu anda hala önümüzü göremezken bunlarla ilgili bir şey yapmak daha e, demoralize edici oluyor. O yüzden her şey yolunda olduğu zaman sağlıkla, sıhhatle inşallah yaparız.
Hazal Kaya'nın bir açıklaması var. Oyuncular, bunu son olarak sorayım, sizi şöyle ilgilendiriyor.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Öpüyorum.
Kilolu oyunculara başrol verilmiyor demişti.
Kolay gelsin. Çok mersi. Teşekkür ederim.
<laughs> Peki, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Bizi görmemiz
Niye? Ne oldu ki? Oldu. Anlamadım. Yok abi, kayıtta, kayıtta değiliz değil mi? Şeyi soracaktım, bu geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu var. Kiloluydum.